Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite abi. PUBG Mobile Lite arkadaşlar. Ev olanı oynayacağız. Pro man, delisin man. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkinci kanalımı da aşağıya bakarak, yorumlara bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmama gerek yok. Bu arada PUBG Mobile Lite oynayanlar bana yorumlara yazsın. Seviyorum ya. PUBG'den daha güzel. Karakterim bu şekilde. Kıyafetim arkadaşlar çok özel bir kıyafet. Bunu gerçek parayla almadım. Şans eseri çıktı. Bu kıyafeti ve şu şapkayı çıkartanlar söylesin abi. Söylesin. Söylesin. Hadi, hadi oyuna geçelim bakalım. Şimdi buranın kralı benim abi. Buranın kralı benim. Şimdi oranın 8'lik ne lan? 56'lık var. Oy. 56 levellik birisi var ve ben 38 levelim. Şu arkadaşlar ilk baştaki olan benim. Oha, en iyisi benimmişim ama yalnız bunlar da bizi götürebilir ha. Baksana 8'likten bir şey gelmez ama diğer 56'lık zor iş. Bir kesin AKM verecek. Bir Scar versin de ben öldüreyim bunları. Scar falan çok seviyorum. Hadi bir Scar. Ya ben ne diyorum ya. Kaç gündür arkadaşlar vermiyor ya. Vermiyor, vermiyor, vermiyor. İnat bu. Bu PUBG Mobile Lite. Bir Scar atın, Scar. Scar var, Scar olanlar var aslında. Aa, oturuyorum hep. Buranın başka bağlı. Ha tamam, bu olmaz ya. Ne yapıyorsun? Scar, Scar mı? Scar değil. Oğlum Scar ver lan bana. Scar ver lan bana. Burada böyleyiz. Sıkıyoruz, sıkıyoruz, deliriyoruz.
Team match, let's go.
Karşı takıma bol şanslar diyorum. Bak direkt bomba çektim. Ne yapıyorsun? Patlayacağız.
First point for the red team.
Ben böyle yapamıyorum. Ben böyle yapmıyorum. Ben böyle sevmiyorum. Arkadaşlar şuradan bir dürbün yapmam lazım. Aa, yaptım. Dürbünü çok seviyorum. İki tane dürbün aramam. Öldük. Abi ne yapıyorum ben ya? Dürbün de zaten sevmiyorum bazı. Neyse yaptım. Bu arada arkadaşlar böyle çıkabiliyorsunuz buraya. Yatabiliyorsunuz şuradan yatarak, şuradan vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ölümsüzlük yerine geçeyim mi? Ölümsüzlük yerine geçersem işiniz bitti, ben ölmem. Ben ölmem abi, ben burada ölmüyorum.
Ne yapıyorsanız yapın. Burada ölemezsiniz abi. Burası ölümsüzlük yeri abi. Burası ölümsüzlük yeri. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalında abone olmak istiyorsanız
Cover me!
Açıklamada kısmında vereceğim arkadaşlar. Çık hadi çık hadi şuradan benim bir şey.
No mercy!
Geliyor. Haydi bakalım.
Killing spree for the blue team!
Bomba şurada.
Clear! Reloading!
Geberin oğlum. Oy, el bombasıyla öldürdüm arkadaşlar adamı. İki kişi el bombasıyla öldürdüm. İnanılmaz bir atış. İnanılmaz bir atış. Ne yapıyorsunuz? Şurayı koruyun, adam geliyor. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Target down!
Korkuluk gibi durmuş orada ya. Bu arada arkadaşlar benim Ali diye bir arkadaşım var. Yemeğini yedi. Ondan sonra gitti çöpe atmaya gitti beslenmesinin şeyini. Tozlarını falan, kırıntılarını. Ondan sonra orada korkuluk gibi duruyordu. Ali ne duruyorsun korkuluk gibi dedim. Bütün sınıf gülmeye başladı var ya gözlerine. Kazandım. Burada güzel gitmiyor bu.
The blue team is in the lead.
Hadi bakayım ne oldu?
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Bak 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 bak. Anam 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 anam, ben böyle ölmüyorum arkadaşlar.
The blue team's
Ha öldüm. Uy, dönüşe bak. Dönüşe bak. Ne güzel dönmüşüm aslında var ya orada. İptal. Ben bombanın kralı oldum. Şuraya bir tane bomba gelecek. Bomba var mı orada? Bak şuraya geçiyorsunuz. Allah belanı versin oğlum. Allah belanı versin. Bakın. Buraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Şu gözden kontrol ediyorsunuz. Öldük. Öldük. Niye? Şurada bomba var ha şurada.
Bak orada patlıyor. Ya bu ne biçim yer. Bu arada arkadaşlar ben flashback'leri, bütün bombaları falan sektirerek atıyorum. Siz de sektirerek atmak istiyorsanız bir duvar bakın, duvardan atın arkadaşlar. O zaman güzel gidiyor bombalar çünkü. Dur lan, ben şunu niye kullanmıyorum? Merhaba. Bunları uyuyorsun Fuat abi. Oynuyorsun.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öldüm öldüm oğlum. Gerçek hayatta bu kadar sıkıldıysa bütün insanı ölüyor da bunlar bizimkiler daha iyi oynuyor. Evet uğraşacağım ben. Yatacağım aşağı. O yine güzel öldürdü. Çıkamıyorum işte. Çıkartın oğlum kafaları. Bak 3x 3 seviye şey takmışsın işte. Bak burada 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 burada. Burada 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 burada. Ya oğlum onu öldürüyorsun, beni öldüremiyorsun diyor. Gelmeyin gelmeyin, can dolduruyorum, can dolduruyorum, can dolduruyorum. Abi nasıl ya? Ayağına sıkıyorum ben de, adam gelmiş oraya yatmış pusmuş. Pusucu. Selamun aleyküm. Allah bela. Allah bela. Ne oluyor lan burada? AVM mi o?
Great.
Uy.
About to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kar 98 abi. Siz benim nasıl kar 98 oynadığımı bilmiyorsunuz arkadaşlar.
No mercy!
Gerizekalı arkasına markasına bakmıyor, ölüyor ya. Abi şuradan sekerse çok güzel bir flash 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 olur. Sekti ama. Ya abi bagına var ya. Ya bagına ben edeyim ama. Bagına başlayayım.
Abi adamı kafasından vuruyorum. Ne oldu? Patladılar abi. Bombaya oturayım ben de. Piu. Takrar takrar ve biz kazandık. Oha, Joker'e bak. Herkesi alıyor lan M249'la. Aa, öldü. Bak.
Blue team victory.
Arkadaşlar, böyle videolarına gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye, görüşürüz. Hadi bakalım, kanalıma abone olun. Ve 5000 like at. Bye bye.